Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Yaz aylarının en sevilen, en çok tercih edilen çorbasını yapıyoruz. Bu sıcaklarda içinizi serinleten, ferahlatan tek çorba ayran aşı çorbasıdır. Bu yazın favori çorbasıdır aslında. Ekonomik, doyurucu ve besleyici. Bu tarifle günlerce kalsa ekşimez. Hazırsanız hadi buyurun tarifimize geçelim. Çorba için iki su bardağı aşurelik buğdayı bir süzgecin içerisine alalım. Bol suda tertemiz bir şekilde yıkayarak tozundan toprağından arındıralım. Ve yıkadığımız buğdayları düdüklü tencerenin içerisine koyalım. Ben buğdayları düdüklü tencerede pişiriyorum ama siz normal tencerede de pişirebilirsiniz. Zaten aşurelik buğday çok çabuk pişecektir. Şöyle iki litreye yakın su ilavesi yapıyorum ve tencereyi ocağa koyalım. Kapağını kapatarak yaklaşık yirmi beş dakika boyunca buğdaylarımızı pişiriyoruz. Bakın yirmi beş dakikanın sonunda harika bir şekilde pişmiş buğdaylarımız. Ben bir kısmını ayırıyorum. Daha sonra salata tarifimde kullanacağım. Haşladığım aşurelik buğdayları uygun bir tencerenin içerisine boşaltıyorum. Üzerine birazcık daha sıcak su ilavesi yapıyorum. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar su ekledim. Tekrar ocağa koyuyorum, kaynaya dursun. Bir tutam kadar taze naneyi doğrayarak hazırladım. Çorbamıza en son ekleyeceğiz. iki su bardağı yoğurdu genişçe bir kasenin içerisine aldım. İçerisine bir tane yumurta kırıyorum. Yoğurdun kesilmesini önlemek için, aslında garantiye almak için bir yumurta ekliyorum. Hem de çorbamızın besin değerini arttırmış oluyoruz. Şöyle güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Kaynamakta olan çorbamızın suyundan bir iki kepçe alarak yoğurdu ılıtalım. Hazırladığımız yoğurt karışımını çorba tenceresinin içerisine boşaltalım ve hızlıca karıştıralım. Yoğurdunu ekledikten sonra sürekli olarak karıştıra karıştıra kaynayana kadar pişirelim. İsterseniz ayran aşı çorbasını hazırlarken içerisine bir su bardağı haşlanmış nohut da koyabilirsiniz. Ben bugün nohut koymayacağım çünkü benim çocuklarım çorbada nohutu sevmiyor. Bugün nohutsuz hazırlıyorum. Bu şekilde sürekli olarak kaynayana kadar karıştırıyoruz. Özellikle yoğurdunu ben bu şekilde pişirerek hazırlıyorum ki ertesi güne kaldığı zaman ekşimesin. E, yoğurdunu çiğden koyduğunuz zaman bir gün sonrasında çorbanız ekşi olabilir. Özellikle ev yapımı yoğurt kullanıyorsanız beklediği zaman ekşime yapar. Yani ekşi bir tadı olur. Çorbamız kaynadıktan sonra içerisine e, yeteri kadar tuz koyuyorum ve bir tutam taze nane ekledim.
Çorbamız artık pişti. Ocağımın altını kapattım. Ee, yan tarafında küçük bir sos tavasının içerisine dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ee, bir tatlı kaşığı da kuru nane koydum içerisine. Şöyle bir karıştırıp hemen çorbanın üzerine döküyorum. Bakın ayran aşı çorbamız harika oldu. Kıvamını da görüyorsunuz. Bekledikçe daha da kıvamlanacak, daha da koyulaşacaktır. Zaten ayran aşı çorbası çok duru bir çorba değildir. Çorbamızı bu şekilde hemen büyükçe bir kasenin içerisine koyuyorum. Özellikle böyle bir tencere dolusu çorbanızı hazırlayın bu tarifle, buzdolabına koyun. Ee, gidip gelip soğuk soğuk tüketebilirsiniz. O kadar serinletici ve ferahlatıcı bir etkiye sahiptir. Özellikle içerisindeki taze nane ayrı bir ferahlık verir. Evet, ayran aşı çorbamız hazırdır. Doyurucu, sağlıklı ve ferahlatan bir çorba tarifidir. Soğuk soğuk tüketilmesi gereken bir tariftir. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.